Merhaba arkadaşlar. Bugün de bunun videosunu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki arkamdakinin de videosunu çekmiştik arkadaşlar. Ben hemen şöyle açmak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlarım. Bunun halısı bu sefer pembe yün yumuşağı çıktı. Arkadaşlar böyle duruyor ama arkadaşlar yatağın tatlılığına bakar mısınız? Ve oyuncağı çıktı arkadaşlar. Şimdi bir şey var. Hemen bunu bir şeyin içine koyuyorum arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada bunu istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Battaniyesinin tatlılığına bakın arkadaşlar. Anneciğim ben bunu en iyisi bana bakarak yapayım. Çünkü şey oldu.
Düzenledikten sonra bize çevir ama.
Tamam. Arkadaşlar bak şöyle yaptım ben. Arkadaşlar şu kalp yastıkların güzelliğine bakın. Bakar mısınız? Ama ben her şey göstere göstere gideceğim. Lol bebeğimiz arkadaşlar. Buradaki dediklerini tam gözlüğünü geçiriyor. İsterseniz ben geçirip göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Suluğu da bu şekilde. Hemen çeviriyorum size arkadaşlar. Bakın hazır mısınız arkadaşlarım? Ta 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 tam. Böyle bu şekilde bir evimiz var arkadaşlar. Yani beşiğin içini gösterebilir misin? Arkadaşlar halısına bakın. Arkadaş bu arada halısı gerçek değil. Onu biz gerçekten koymadık değil mi ayrıca? O kartonda resimlemiş. Burasında kesik bölmeleri var arkadaşlar. Orasını koyuyoruz. Ve videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlarım.